Evet, merhabalar arkadaşlar. Hep birlikte gemi inceleme serisinin yeni videosuna, gemilerimi inceliyorum serinin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Şu anda beraber kastığımız, yayınlarda kastığımız, yayın dışında da kasmaya devam ettiğimiz yüzüksüz bir gemimiz var. Yüzüksüz gemimizi her hafta olarak düzenli olarak böyle e, bu hafta neler yaptım, ne kadar geliştik, önümüzdeki hafta, iki haftaki planlarımız ne tarzında videolar çekerek sizlerle paylaşmak istiyorum. Yayınlardaki olan arkadaşlar zaten içeriğini genel olarak biliyor ama sadece videoyu izleyen, video izleyen arkadaşlarımız da var. Onlar için de böyle bir seri çekmeyi düşündüm. Bu hafta bu gemimiz geliyor. Önümüzdeki hafta benim şu anda dört yüzüğümüz zaten bu ay başında chat bana açıldı. Onun videosunu bekletiyordum. Biliyorsunuzdur, defalarca söylemiştim. Chat banımın açılmasını bekliyordum. Chat banım açıldı. O da gelecek. Onun videosu da gelecek. Hatta e, altı yüzüğüm var. altı yüzüğün videosu da gelecek. Onun dışında bir de görev serisine devam edeceğiz. Chat banımızın açılmasını beklediğimizi söylemiştik onda. Chat banımız açıldı. Görev serisi de devamlı gelecek. Hemen şimdi bu gemimizi incelemeye başlayalım. Devamındaki videolar için kanala abone olmayı ve beğenmeyi, zillerinizi de açmayı unutmayın. Yayınlara gelmenizi tavsiye ederim. Her gün yayın yapıyoruz. Akşam üzeri yedi buçuk civarlarında başlıyor yayınımız. İşte dün gece sabah altıda bitti. İşte yani on bir, on bir buçuğa kadar YouTube'daydık. Ondan sonra Kick'e geçtik. Hem Kick'te hem YouTube'da yayın yapıyorum. Hepinizi Kick'e de YouTube'a da beklerim. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Mecbur Unity'den anlatıyorum. Ee, Unity düşmanı mısın diyen arkadaşlar vardı. Unity düşmanı değilim. Unity'yi mecburen kullanıyorum ama. E, bu gemim için mecburen kullanıyorum. Çünkü bu gemimi normal istemcide hangarıma giriş yapamıyorum. Şurası karanlık kalıyor. İçeriye giriş yapmama izin vermiyor. O yüzden burası Unity'de anlatıyorum bu videoyu. Hem Unity'de düşman olmadığımı görmüş olursunuz. Şimdi e, gemimizi açtık. Daha açalı bir buçuk hafta oldu. Ya Plutus başında açtık. Plutus'tan önce açtık hatta. Plutus geliyor diye açtım. Luminium etkinliği vardı. Luminium'dan X T onları alıyordum. Baktım e, şey yapamıyorum. Bütün hepsini alamıyorum. Bir tanesini aldığımda level yedinin üstüne çıkacak hale geliyorum. O zaman dedim ben bu gemiyi kasayım. Normalde ben Luminium'dan işte X T onları topluyorum. Gemi yatmaya devam ediyor ama güzel bir zaman gelene kadar bekliyor, bekliyor, bekliyor. Bu sefer işte böyle bir zamanlama oldu. Direkt kasmaya başladık gemiyi hızlı şekilde. İçeriğinden bahsedeceğim size. Şu bot kontrolünü hemen yapalım. Tüm kara kutular. Şöyle toplayalım bunları. Gemiye yirmi bir level başladık. üç günün sonunda yirmi bir level'dık, yirmi pro'yduk zaten standart olarak. Daha üstüne zorlamadım. Daha üstüne zorlamam lazımdı. Hala yirmi bir level'ım. yirmi iki level olmaya işte beş yüz altmış milyon kalmış. Çok bir şey değil. Görev yaparsam çabuk bitebilecek bir şekilde. Ama öncelikle geminin içini biraz daha toparlamak istedim. O yüzden seviye atlamayı e, ağırdan aldım.
Rinus Kum'u göstereyim. elli beş bin Rinus Kum var. elli altı bin diyebiliriz. elli altı bine yakın Rinus Kum var. R S B'm az bir şey var. U C B'm hiç yok. Kapı yapmak istiyordum. Kapı yapamadık. Hafta sonu e, Dark Orbit bozuktu. Kapı yapmamıza izin vermedi. Yoksa bir iki kapı yapmayı düşünüyordum. dört milyar kredimiz oldu. Invoke kasıyoruz. Invoke'da işte Invoke kasmıyoruz da klandaki arkadaşlar sağ olsun. Onlar Invoke keserken ben Rinus kasıyorum. Grupta olduğumuz için onların kestiklerinden bana da pay düşüyor açıkçası. Arada bir işte çöp düşüyor. Eksik vururlarsa. Arada bir uridium düşüyor. Kredi düşüyor. Güzel kasıyoruz bu şekilde. Şimdi e, biraz pro aldım tabii. Şu anda elimde yirmi yedi pro var. Normalde burası normal istemcilerde on on ayrılırken Unity'de on bir on bir ayrılıyor. on bir on bir beş olarak baktığınızda yirmi yedi Prometheus'um var. Hiçbirinde geliştirmem yok. Droidlerimde de geliştirmem yok. Daha işte ilk geliştirme indirimi bu cuma günü gelmiş olacak. Bu cuma günü işte droidleri bir ona on bire basmayı düşünüyorum. Eğer e, geliştirme indirim saatini kaçırmazsam. Şu anki aklımdaki plan o. Şöyle göstereyim. Elimde şu anda ne var? Şuradan bakalım. iki yüz kırk dört diametre var. Hiç kapı yapmadım. Sevkiyattan ve şeyden, e, sezon biletinden gelen var. İ A K var. Savaş biletinden İ A K almadım. Yine sezon biletinden gelen var. Bir de şeyden Stinger kesiyoruz arada. Stinger'dan düşen var. Onun dışında Uridium'umuz dört yüz kırk dört bin. Vardı Uridium'umuz. Harcadık biraz. İşte ne aldık? Ee, ne aldık? Job alıyoruz düzenli olarak. Pultus'u yapabilmek için job almam gerekiyor. yüz bin yüz bin job çekiyorum. Ee, onun dışında yeşil ganimet anahtarı aldım. Pro'ları birleştirmek için. Kapı yapmadığım için bir tane kapı yaptım şimdiye kadar kappa. O da Hammer Claw düşerse diye hafta içi ödülü vardı. O ödülü alabilme ihtimaline karşılık yaptım. Ama alamadık maalesef. Onu neden denediğimi de göstereceğim size. Şimdi Hammer Claw'da on altı lazer hasarım var. Buradan da bir lazer hasarı yedi can var. Sarıdan da bulduğum modül on iki hız. Burada da altı delmem var. Hammer Claw'ı bu yüzden denemiştim açıkçası. Elimde sağlam modüllerim vardı. Alırsam rahat oynayabileceğim bir gemiydi ve sevdiğim bir gemiydi de. O yüzden denedim ama olmadı. Şimdi gelen modüllerim bu etkinlikte kastım çoğunu. İşte sezon biletinde ve savaş biletine kastıklarım. Şimdi X U ikilerden şöyle boş modül, stabilize edilebilecek modül Plus gemisi. Plus gemisi stabilize edilebilecek bir modül. Solace Plus var, stabilize edilebilecek bir modül ama şu an harcamak istemiyorum çünkü şu an Solace Plus alamıyorum. Daha iyi bir modül işte şu anda önümü açacak bir modül gelirse ona saklıyorum diyelim. Hecate Plus, Plus olduğu için tutuyorum yine. Enforcer. Şu anda Enforcer'ımda on üç N P C hasarım var. beş hasar da kendinden geldiği için on sekiz hasarla oynuyorum. Biraz daha rahatlatmış oluyor erken oyunumu. Yine Snake Plus. Burada da zaten Hammer Claw var. on altı lazer hasarıyla. Şimdi yeşillere geçtim. Şöyle bağlantımız koptu, hemen bağlanalım. Şu sıkıntıyı yaşıyoruz diye Unity'yi çok sevmiyorum. Gözünüzün önünde yaşıyoruz sıkıntıyı. Bakalım bağlayacak mı bize? Bağlamayacak değil mi? Çıkış atıp tekrar girmemiz gerekecek. Tamamen oyundan attı. O, bu da daha enteresan. Bağlamayı bırak, tamamen oyundan attı.
Bu ara oyunda çok fazla sıkıntılar var ya. Oyunda, internetlerde Plutus'lar yanıyor. Sürekli patlıyorsunuz. Ebedi sıralaması kasamıyorsunuz falan fistan, bir dünya sıkıntı var. Baş Fighter savunucusu iki bin yirmi dört. Çok güzel ün almış ha. Garip duruyor. Yeşillerdeydik. Şöyle bir hareket de edelim de tekrar. Şimdi Spectrum Plus on beş can kötü değil. Liberator Plus, Plus gemisi diye elimde tutuyorum. Bir de yani dört alsam da bir işime yaramayacak şu an, o yüzden duruyor. Saddle Plus. Burada da Holo ve Aegis var. Yani yedi şeref olduğu için tuttum bunu. Holo için değil de Aegis'i, düz Aegis'i alıp belki Stinger'a bırakabilirim diyerekten elimde tutuyorum. Burada yine Solace Plus var. Stabilize denenebilecek bir modül serisi. Sarıya geçiyorum. Hammer Claw'a altı delme. Solaris'e beş delme. Düz Goli'ye on bir hız. Güzel oluyor bu arada. altı yüz küsürün üstüne çıkıyor. Çark falan takınca bayağı hızlı hissettiriyor kendinizi ama işte düz Goli. Burada Saddle Plus var dört kaçınmayla. Hammer Claw on iki hız. Saddle Plus var yine. Retarius ve Nostromo'ya on üç delme var. Şimdi ben yalandan kırmızıdan Nostromo'ya modül bulsam bunu kullanır mıyım diye düşündüm. Belki kullanırım geçici olarak dedim ve sakladım. Başka bir amacım yoktu. Burada da iki tane Pusat Plus modülüm var. Stabilize denendi ama yani gelenler ortada. beş hızla şey var elimde. Yani kurtarma maliyetim var aslında ama boşa basmak istemiyorum şu an. Bir tane daha zaten işte kullan alamayacağım için gereksiz buluyorum. Alabileceğim zamana saklıyorum diyelim. Şimdi e, Agatus kasacağız şu anda. Kasmak istediğim şeylerden biri Agatus. Çünkü Akik Yongam dokuz bin oldu. N P C hasarını almam lazım. Solace'e canı almam lazım. Onun dışında zaten çok önemli bir şey yok ama fazla biriktirirsem şunu da alırım. Neden bunu alırım? Ee, on hasar Pusat'a geçici olarak işimi görebilir. Modül bulana kadar Pusat Plus alırsam eğer. O yüzden bunu elimde tutmayı istiyorum. Ya diğer gemimde göreceksiniz. Ya on hasar var sadece. on hasar kullanmak zorunda kalıyorum. Bu tarz sıkıntılar olduğu için kararlı modüller her zaman elinizde bulunması iyi oluyor. Buraya geçtik. Şimdi e, Weapons'larda roket atarlara uzağım. Çünkü roket atarlar için hiçbir şey uğraşmadım daha. elli sekiz tetram var. seksen sekiz oil'im falan var. Bölünmem yok. Yani kapı mapı da hiç yapmadım. Daha bir tane işte kappa yaptım dediğim gibi. Onun dışında bakalım. E, cephane durumumuz zaten yerlerde rezil rüsva haldeyiz. Uçuş düzenlerimi görüyorsunuz. Sadece bu üçü var iridiumluk olarak. Yine bağlantımız koptu. Şimdi lazerlere geliyorum. X biri geçtim. altmış bin X iki, yirmi dört bin X üç var. X dört üç bin var ve X dördü ben tamamen X dört görevleriyle kastım. Gizliye girdim. Gizliden kasacaktım normalde. Gizliye atladım. Ee, istemciye, istemciden açtım oyunu. Sıkıntı yaşamamak için. İstemciden açtım. Dün atladım bu arada. İstemciden açtım.
Tak bir baktım X bir ışınlamış beni. Oyunda sıkıntı var ya, bağlantı koptuğunda dalgayı resetliyor. Gizliye attığında da dalga resetlemekle aynı mantığı kullanıp base'e ışınlamış beni. Çok saçma sapan bir şekilde. Biraz sinir bozucuydu ama yapacak bir şey yok. C C C'm kırk sekiz bin var, R C B'm otuz yedi bin var, A B L altmış üç bin var. A B L falan bunları genelde kullanmıyorum ama R C B ile C C C'yi bazen Plutus'u hızlı yapmak istediğimde kullanıyorum açıkçası. Roketlerim çok bir şey yok. Kredilik, genelde kredilik kullanmak zorunda kalıyoruz. Daha erken oyundayız. İşte Insta Memam, mayını biraz fazla harcadığımız için işte şey yok. Sezon bileti görevinde vardı mayın atma, oraya harcadık. Ar Ge'mizi gösterelim hemen profilden. Şu anda dört Ar Ge'miz var. Günlük görevlerden gelen günlük dosyalarıyla yapıyoruz bunu en azından. Oradan gelenleri topluyoruz. Onun dışında çok da bir yerden alma imkanımız olmuyor. Sevkiyat slotu olarak elimizde iki slot açık. Diğerlerini açmadım. Normalde açmak lazım ama benim sıkıntım şu. Çok fazla uridium yiyeceğini düşünüyorum. Ya çok yüz elli bin uridium yiyecek direkt. Çok fazla uridium yiyeceğini düşünüyorum. yüz elli bin uridium yiyecek ve ben şu an yüz elli bin uridiumu sevkiyata harcamak istemiyorum. Daha güzel yerler bulabilirim diye düşünüyorum. O yüzden basmıyorum. Nova'lara gelelim. Nova'larda doğru düzgün bir Nova yok. Şöyle bakayım. yüzde üç şeref varmış. Bir de daha fazla bonus kutusu uridium var. Burada ne var? Ekstra T P. Uzaylı imhasından T P. Burada sezon bileti görevlerini yüzde bir nokta sekiz arttırma. Burada da yüzde bir nokta altı arttırma var. Siteden gelen, e, sezon biletinden gelen Nova'ları aldık bu arada. Şuradayız, kırk birdeyiz. Bundan öncesini tamamen aldık. En azından kırk beş yapmak isterdim ama bir gün dört saatte yapmam imkansız. Uridium basmam gerek. O da uridium olarak çok fazla istiyor. Şurayı yapacağız. Burayı yap, işte burada yapacak bir şey yok. Burada da bitirebileceğim şu an herhangi bir görev yok. Yani o yüzden tek yapabileceğim günlükleri yapıp belki bir gün daha ilerletebilmek olur. Şurayı alabilmek olur. Aslında şurayı almak istiyorum. yüz yirmi diametron daha geleceği için ama işte uridium vermem gerekir orayı almak için. Ki burayı bile alamayacağım büyük ihtimal görevleri bitirdiğimde. Ya iki seviye uridiumlu almak da ya göstereyim direkt. Bak kırk iki seviye istediği benden dört yüz on beş bin uridium. Bende var zaten dört yüz kırk dört bin uridium. Çok aşırı derecede uridium istiyor. O yüzden yapmıyorum. Ee, Tempest'i aldım sezon biletinden. İlk yaptığım şey, işte savaş biletinden pardon. İlk yaptığım şey Tempest'i almak oldu. Çünkü elimde hiç gemi olmadığı için, e, basic gemilerden ziyade Tempest'te daha rahat hareket ederim diye düşündüm. Bir de belki Tempest'te modül bulursam beni erken oyun için idare eder diye düşünüyordum. Tempest'i o yüzden aldım. İşte kullandım. Şeyde Plutus'ta falan kullandım ama yeterli verimi alamadım ve modül de bulamadım. O yüzden kötü oldu. X U ikilerin sarı ve kırmızıyı aldım. Gelen modülleri gördünüz zaten. Onun dışında İ A K bile almadım buradan çünkü düşüncem şu yönde. Ya eksik İ A K'ımı ben yine önümüzdeki sezon biletinde toplarım. Plus gemisi alacak hale geldiğimde oradan da zaten İ A K'ım hazır olmuş olur diye düşündüm. Modül almanın daha önemli olduğunu düşünüyorum şu anda. Ee, kaç görevim kaldı burada? dört görevim kaldı. Belki şu on ikiliyi bitiremeyeceğim çünkü birkaç gün kapım yandı. Şu an kaç tane, işte kaç günümüz kaldığından emin değilim açıkçası.
Burada yapacak ekstra bir şey yok. Gelen anahtarla, e, ya X T on alırım ki X T on almam herhalde. yedi gelecek. on dört, yirmi bir, on beş de buradan otuz altı, otuz yedi anahtarım olacak. Şu modül, şu tasarımı istiyorum. Plus gemisi Hammer Claw Plus almayı düşündüğüm için. İşte on, geriye kalıyor on bir anahtar kalıyor. on bir on iki anahtar kalıyor. on iki anahtarla da kutu açarım. Hatta kutu açar, ondan sonra işte kutudan Noble Summer Claw Plus gelmezse ondan sonra Noble Summer Claw Plus alırım. Eğer kutudan gelirse bu sefer yirmi anahtarla gider bir tane daha X T on çekerim. Ya lazım olacak çünkü. Elimde zaten fazla bir gemi yok. Bir tane pest var ekstra olarak. Veteran, işte Aegis Dead Saddle Veteran'ı öylesine aldım. Birini işte şeye bırakacağım. beş dörde bırakacağım. Diğerini de hangarda Skylab'dan şey çekmek için, sarı taş çekmek için kullanacağım. O, düş-, onu düşünerek aldım. Skylab'ımı göstereyim. Şu an Skylab'ım bu seviyede. Çok fazla yüksek değil. Buraları kapattım ki şu üstü biraz biriktireyim, üstü stoklayayım ki devamını geliştirebileyim diye düşünüyorum. Plutus yaparken sarı taş çekmek zorunda kalıyorum. Yoksa hasarım çok az kalıyor. Yeterli kalmıyor. Gereksiz cephane harcamış oluyorum. Görev durumuna bakacak olursak görev olarak şu anda yani level atlamak için beş yüz milyon eksik ya. beş yüz milyonu çok rahat kasabilecek görevlerim var. Bu görevim var seksen dört veriyor. Bu görevim var seksen dört veriyor. seksen dört seksen dört yüz altmış sekiz yapar. yüz altmış sekizi işte nereden baksanız işte full destek aldığınızı düşünün. İşte yüzde iki yüz elli civarı bir şey alırsınız. A-, aşağı yukarı iki buçuk katını falan alırsınız. yüz altmış iki buçuk katı zaten dört yüz ile beş yüz arası bir şey yapıyor. Grup desteği artı yüzde elli falan çektiğimde yani beş yüze yakın bir şey yapıyor. Direkt atlatabiliyor. Ya Unity'yi sevmeme sebebim bu bak mesela. Sürekli bağlantı kopma yapıyor. Normalde bunun olmaması lazım. Şu an hem internetle ilgili problem var hem Unity ile ilgili problem var. Problemler düzelsin, Unity'yi kullanmayı istiyorum. Ve bu gemiyi Unity'de oynamak için açtım. Yüzüksüz o yüzden. Normalde şöyle bir sıkıntım vardı benim. Ee, piramit gemim dört yüzük olsun diye çok uğraştım. Çok işkence çektim. Çok yordu beni. Ki onu da zaten yayınlarda kasmıştık. İlk videolarıma giderseniz kanaldaki ilk sıfırdan kasılma videolarına giderseniz o gemiyi görürsünüz. Ya bir riskli hali falan var. Artemis ilk çıktığında kasmaya başlamıştık biz o gemiyi. Yayınlarda oynuyorduk. Bayağı da iyi gidiyordu. Ee, o zamanki videolarımın ses kalitesi biraz daha kötü ama. İki kişi vuruyorlar. Belki bize çöp düşer. Bizden önce biri vurmuş. Çöp düşmedi. Daha demin Solace kestiler ya. Büyük ihtimal o Solace vuruyordu. Bize çöp düşmedi aynen. Ee, anlatacaklarım bu kadar bu gemi için. Her hafta ufak tefek böyle şunu yaptık bunu yaptık gibisinden, şunu yapmayı planlıyoruz gibisinden videolar gelecek. Şu andaki aklımdaki plan öncelikle yirmi iki level olmak. yirmi iki level olduktan sonra yapacağım şey gizli görevini yapıp gizliden gelen X dört ve G ekstra enerjiyi, e, harcayıp prolarımı fulllemek. Proları fullledikten sonra zaten biraz daha rahatlayacağım. Hasarım daha çok çıkmaya başlayacak. Yani şu anda gemimde yirmi yedi pro var ama yani kalanında işte şöyle L F üç var. Şu an dört tane daha alsam beni rahatlatıyor. sekiz iris oynuyoruz zaten. sekiz iris oynayalım dedik. sekiz iris kalacağız. İşte Apis Zeus almayacağız. dört tane pro daha yapsam benim işimi görüyor.
X dördü Iridium'la alamadığım için maalesef sıkıntı yaşıyorum. E, dört tane Prometheus bize kaç yeşil ganimet yapar? yetmiş beş, yüz elli, dört yüz, şey üç yüz yeşil ganimet yapar. üç yüz yeşil ganimet anahtarı da indirim V I P varken bize üç yüz on beş bin iridium'a falan patlıyor olması lazım. üç yüz on beş bin veya üç yüz yedi bin beş yüz olması lazım. İkisinden biri diye hatırlıyorum. Şimdi, e, bunu alacağız. üç yüz bin iridium oraya gidecek. Gizli mapinden gelecek olan X dörde harcayacağız. Birbirini çevirmiş olacaklar. Geriye yapabileceğim ne var? Şu anda çok bir şey yok geriye yapabileceğim. Gerisinde önümüzdeki etkinlik zaten Mesis İsyanı olacak. Mesis İsyanı güzel etkinlik. Sevdiğim bir etkinlik. Ee, hem Iridium hem cephane kasacağımız, aynı zamanda da modül kasma ihtimalimizin olduğu bir etkinlik. Şunun sonuncusu bugün mü veriyor? Aynen, bunu kesin <laughs> almam lazım benim. Seti tamamlamak istiyorum. Önümüzdeki sezon biletinde gelecek Orcus tasarımını da istiyorum. Orcus'um yok zaten. Orcus geldiğinde Orcus'u da alacağız. Ee, bilete gelmesini bekliyorum. Ona para vermek istemiyorum Orcus'a. Zaten modülüm falan olmadığı için acelem de yok. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi işte beş yüz altmış milyon T P kaldı. on milyon şeref oldu ve biz şirket değiştirdik bu arada gemiye. Ya gemiyi yirmi bir level yaptıktan sonra şirket değiştirdik. Tekrar on milyon şeref kastık ve bu şerefi de sileceğiz. Eksi şerefte oynayacağız gemiyi. Nişangah olsun istiyorum. Eksi şeref için bu videoyu attıktan sonra işte bir gün sonra falan eksi şeref halini görebilirsiniz. Bir sonraki haftanın videosunda, e, rütbem eksi şerefte olur. Nişangah olur. Nişangah kasmak istiyorum. Ya, e, biraz fantazi işine kaçıyor. Evet ama zaten savaşmalık gemi oynamıyorum. Farm yapmalık oynuyorum. Nişangahın tek eksisi de oyunculara hasar veremiyor olman. O yüzden bir sıkıntısı yok. Farm yaparken bize bir zararı yok. Farm yapmaya devam etmek istiyoruz. T R dörtte oynuyoruz arkadaşlar. Merak eden varsa izleyen herkese teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Altına istediğiniz içerikleri, videoları yazın. Bu arada katıl butonuna bunun katıl butonumuz açılalı çok oldu. Katıl butonumuzdaki üyelere özelde e, harici videolar geliyor. Onların istekleri üzerine videolar geliyor. Onların istekleri üzerine video çekiyoruz. İstedikleri şeyleri çekip onlara özel paylaşıyorum. O tarz içerikler istiyorsanız, onların istedikleri içerikleri de izlemek istiyorsanız üye olabilirsiniz. Yayınlara dediğim gibi bekliyorum. Yayınlarda sohbetli geçiyor. Arada çekilişler yapıyoruz. En işte geçen iki gün önce falan yaptık çekiliş sanırsam. iki üç gün önce yaptık. Bu hafta bir çekiliş yaptık. Ee, bir sonraki çekiliş ne zaman olur bilmiyorum ama düzenli olarak yapmak istiyorum. Kick'e geçip Kick'te çekilişlere devam etmek istiyorum. O yüzden Kick'ten de takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da duyururum. Ee, hem yayınları duyuruyorum hem çekiliş olacağı zaman duyururum. Haberiniz olsun istiyorsanız, kaçırmak istemiyorsanız oradan takip etmeyi unutmayın. Yine videoları geldiği zaman da kaçırmamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.